Herkese merhabalar. Bugün bebeklerdeki burun temizliği üzerine konuşmak istiyorum. Poliklinikte de bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Bebeklerimizin burnunu ne sıklıkta açalım? Hocam aspiratör mü kullanalım, enjektörle yıkama mı yapalım? Bebeğin burnuna zarar verebilir miyim? Burun aspiratörü kullanmak bebeğimde orta kulak yolu enfeksiyonuna sebep olur mu? Bebeklerin burnunun tıkalı olması onların rahat emmelerini, beslenmelerini ve uykuya geçişlerini çok fazla bozan bir durum. Peki bebeklerin burnunu ne sıklıkta açmak gerekir? Bu bebekten bebeğe değişir. Bazı bebeklerde 2-3-4 kere gün içinde temizlerken bazı bebeklere haftada 2-3 defa temizlemek burunlarının açılması için yeterli olur. Aspiratör de kullanabilirsiniz, enjektörle yıkama da yapabilirsiniz. Burada önemli olan şey bebeğin mukozasının, burun mukozasının nemli olmasıdır. Bu yüzden de zaten hemen öncesinde serum fizyolojik kullanmanızı öneriyoruz. Veya bir ılık duş alıp banyo yaptırabilirsiniz ve burun mukozasının nemli olmasını sağlarsınız. Bu nemi sağladıktan sonra aspiratör kullanabilirsiniz. Bir bebekte tek başına burun aspiratörü kullanmak orta kulak yolu enfeksiyonuna sebebiyet vermez.